I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz. Hala yanımda birisi yok. Bu kadar video çektim. Ve cidden hala yanımda birisi yok. Divize gidiyor hala elim. Ay, takım üç ve üçe girmiş pardon. Bedwars. Takım dört ve dört. V dört. V dört. V dört. Hadi be. Hadi be. Şu parkuru tamamlamam lazım. Japon kültürü. Öyle bir harita mı var? Hadi. Parkur tamamladık. Hadi. üç kişi gerekiyor. Neyse ben keseyim. Arkadaşlar on altıncı kişi de geldi. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Hadi bakalım maden. altı. Hadi bakayım. on. Orada güzelmiş yalnız ha. Yok altı tane koşana kadar geldi yani. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Şimdi benim gibi end taşıyla kaplayanlar için şunu alıyorum. Bir de end taşı alıyorum. Şaka mısın abi? Şöyle gidip de ee, balta alsam güzel olabilirmiş. Hayır, yanlış koydum. Bir şey kaybetmiyorum pardon.
Şöyle, şöyle, şöyle. Daha dur. Kazma var oğlum bende ya. on dört tane de şundan var. Şöyle bir şeyler yapalım ya. Çok da düzgün kaplamaya gerek yok. Şu tahta diye zannetsinler, içini açınca yani taşı çıksın. Mantıklı. <laughs> Ama öyle olmayacak işte. Yana da, yana da hiçbir şey değil. Yön alayım, şuradaki adalardan birine dalayım. Tek başıma bir şey yapamam ama zaten bir şey yapabileceğimden dolayı şey almadım. Aa, mavi tek kişi. Mavi ne tarafta? Hakikaten. Şuradan biraz yol. Bir de bir taş kılıç alayım. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle koyalım. Ha, o blokları koyuyor, tamam. Tahtayla koydu, sıkıntı yok. Şimdi buradan düşmem yok mu? Öyle bir noobluk yapmam. Şöyle kır, beleş bol, beleş blok. Baldan tatlıdır. Mavi, mavi, mavinin şeyi takımı eğlendi. Ya ya yok. Atamazsın ki oğlum. Ah. Ya buraya mı koydunuz blok? Hadi. Hadi orada. Eleyeceğim onu. Eleyeceğim. Sanki bloğum yok ya. Hayır. Bloğum bitiyor. Oha, hayır. Ne ara arkama geçtin? Neyse eleyeceğim onu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Elerim elerim ya.
Tabii efendim.
Ya blok alsam yeter ya. Bloğu biraz fazla alacağım. Bir tane taş kılıç. Bir tane daha. Ya hatta tekrar doğmak için de biraz ayırayım. Ya on altı tane yeter ya. Oha, bir bizle e, sarı kaldı yatağa <laughs> gitmeyen. Sarılar bize gelmeye çalışıyor ama. Onların da yatağı yok. Ay var. O yüzden tamam. G G. Lan ben bir tane kılıcı neden koydum oraya?
Öyle bir şey olmayacak. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Altın elma. Altın elma yok. Elmas ziyan oldu. Hayır, şimdi aklıma geliyor elmasın ziyanı. Bir vursa öleceğim ya şu an. Kaşınıyorum sanki bir tık. Canım dolmadan adam... Ee, canım dolmadan bir şey yapamam. Altın elmam olmadığı için de hiçbir şey yapamam. O yüzden öldük. Ya ben orada asıl yapacağım şey ne biliyor musunuz mu? Taş kılıcımı alayım. <laughs> Direkt girip taş kılıcı almam. Şöyle bir altın elma almam lazım benim. Altın kullan. Altın elmasız bir şey yapamıyorum çünkü. Altın. Aa, sarıları da kırmışlar. Tamam. Tamam, çok iyi yeriz. Şöyle bir altın elmamızı alalım. Set dizmeyeceğim. Altın elmayı yatıracağım hepsine. Bir de şöyle bir su kovası. yirmi dört bunu koy. Şunun yarısını koy. Yani bir tane alayım yanıma. Zaten çok bir savaşa girmeyeceğim. Yatak kuracak bir şey kalmadı lan. <laughs> Rushlarım diye düşünüyordum.
Tabii efendim.
Ben bir ve bir gireyim ya. Aa, sarıları elediler. Mavi hala duruyor. Bir bizim yatak kırılmadı şu an. Tam bari onların şey kullanalım ya. Madeni. Madenden tatlı şey yoktur. Şimdi yeşil bu tarafta olmalı. Yeşile gitmişler. Bloğum yok. Ay ne güzel ya. Ama su kovam var. Hayır. Hayır. Hiç uğraşamayacağım bununla. Bu arada evet, evet. Craftrise'da iyi ki geçmiyor yalnız bu adamın üzerine. Ya ben şuradan bir set düzmezsem bir şey olmayacak değil mi? Hiçbir şey yapamayacağım. Şuradan ben birazcık ihtiyacım olan şeyleri alayım. Altın elma. Gel. Sonra şu. Rushlamak istiyorsam gidip de şey girmem lazım ya normalde. Blok. Gel. Oo, bizimkiler elmas set olmuş. Ee, mixini de alamıyorum. Madene gireyim bari biraz. T N T ile vurup uçup da şey yapabilirim. Şundan bir tane al. Şunu alamam. O yüzden şunu alacağım. Bu. Evet, en iyi şeyi aldı. Evet tamam, bu, bu envanter düzeniyle gidelim ya, sıkıntı yok. Art tutum sana. Benim kardeşim beni art tutum biliyor musun?
Al onu artık sensin. Ay. Yandık. Yandık artık, bizim yatak da yok. Düzgün oluşmuş şöyle yapmam lazım. Yok. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.